Buradan seçtikten sonra sağ tıklıyorum. Rotate doksan derece bu şekilde döndürüyorum. Ardından bir daha seçip perspektife geçtikten sonra buradan da dik konuma getireceğim. üç D Rotate komutunu kullanıyorum. Gizmo aracı belirdikten sonra burada Y aksında şu şekilde iki yüz yetmiş derece döndürdüğümde işlem tamam. Bu cephede iki tane pencere var. Fazla bir işim yok. İki tane pencereyi şu şekilde seçtikten sonra sağ tıklıyorum, Copy Selection. Su basmanlığını buradaki noktadan yakalayıp şimdi pencereleri taşıyacağım ama burada bir problem daha var. Bakın arkadaşlar, şimdi bu cephe sol yan olduğu için bir daha dönmesi gerekiyor. Yani üstten komple seçelim bunu. Buradan bir daha dönmesi gerekiyor. Bu dönme işlemini yine üç D Rotate ile bu sefer e, buradan X aksında döndüreceğiz. Şöyle şekilde dönme işlemini gerçekleştirdik şimdi. Buradan pencerelerin olduğu konumları seçiyorum. Sağ tıklıyorum, Copy Selection, su basmanlığını buradaki köşe noktadan yakalayıp şimdi taşıyalım. Tam şu noktaya bırakıyorum. Aynı şekilde öbür cephe görünüşünü de döndürüyorum. Üst görünüşten seçtikten sonra Rotate. Buradan doksan derece döndürdüm. Orta açık olduğu için doksan dereceyi çok kolaylıkla burada döndürme işlemi yapabiliyorum. Üst görünüşte seçiyorum bunu. Perspektife geldikten sonra burada üç D Rotate işlemi yapacağım. Öncelikle düşey konumda, yani Y aksında döndürelim. Ardından Z aksında şöyle döndürdükten sonra işlem tamam. Şimdi buradaki pencereleri de aynı yolla seçiyorum. Ardından sağ tıklayıp Copy Selection. Yalnız bu sefer nereden yakalayacağız? Tabii arka görünüş olduğu için ön taraf burada. Ön taraf. Bunu bir daha döndürmemiz gerekiyor. Şöyle ki bu komple üst görünüşte seçtikten sonra Rotate. Buradan tam aksi bir şekilde döndürüyorum. Ve ardından pencereleri seçiyorum.
Sağ tıklayıp Copy Selection. Buradaki su basmanlığının noktasından yakalayıp görünüşümün üstüne taşıyorum. Tam o da şu nokta oluyor. Şimdi orbitle döndürüp baktığımızda göreceksiniz. Bakın burası da bu bölüme denk geliyor. Şimdi işlemi biliyorsunuz artık. Press pull'la nesneleri içeriden boşaltalım. Enter. Boşaltıyorum tek tek. Yeter ki duvar kalınlığını geçecek bir mesafede erişsin. Bu pencerenin boşluğu tamam. Aynı şeyi burada yapalım. Alt katın penceresi de tamam. Şimdi sağ yan cepheye geçeceğiz. S C yapıyorum. Orbit aracıyla döndürelim. Bazen bu komut takılır arkadaşlar. Ee, bunun için Shift komutuna basılı tutmak suretiyle buradan da döndürme işlemi yapabilirsiniz. Word U C S olarak değiştirelim. Yani şuradaki navigasyon aracı ara sıra çalışmayabilir. Ardından Press Pull'la bu sefer bu kısmı boşaltıyorum. Buradaki pencereyi boşaltalım. Son yaptığım işlemde bir hata oldu. Geri aldım. Tekrar Press Pull. Buradaki pencere boşluklarını da oluşturduk.
Şimdi bakalım görünüşümüzde başka bir problem var mı? Shift'e basılı tutuyorum ve mouse'un ortasındaki tekerlekle döndürüyorum. Ön ve arka cephe. Ön cephede sanki şurada, evet. Tam şu alanda bir problem var. Burasını yanlışlıkla boşaltmışız. Bunun için burayı yama yapabiliriz. Box komutunu kullanıyorum. Önce bu yüzeyi algılatıyorum. Ardından bu nokta ile şu nokta arasına ve derinliği yirmi olacak kadar yirmi enter yapalım. Bir parça koydum. Bu parçayı önce mevcut duvara yama yapmak için Solid'e geçiyorum ve Union diyorum. Duvar nesnesini seçiyorum. Enter. Duvar nesnesini seçiyorum ve diğer parçayı seçiyorum. Enter yapıyorum. Bakın birleşme işlemi gerçekleşti. Ardından Press Pull'la burayı tekrar boşaltalım. Şu şekilde boşalttım. Şimdi exit diyoruz. Shift'e basılı tutuyorum. Şöyle döndürüyorum. Kapı ve pencere boşluklarım tamam arkadaşlar.